Sevgili öğrenciler, yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü ve devamındaki Orman Haftası dolayısıyla Orman Genel Müdürlüğü'nce temin edilerek sizlere ulaştırdığımız tohumlu fidan kaplarımıza tohumların nasıl ekileceğini göstermek için sizlere bu kısa videoyu hazırladık. Elinize ulaşan bir adet yüzde yüz kağıttan üretilmiş biyoçözünür fidan kabı ve küçük bir poşet içerisinde üç adet kızılçam tohumumuz bulunuyor. Bu poşetten çıkan tohumları bir gün önceden suya atıp bekletiyoruz. Bu işlem tohumlarımızın su alıp şişmesini sağlıyor. Fidan kabımızı da torf ve toprak karışımından oluşan gevşek bünyeli bir toprakla bir santim aşağıda kalacak şekilde dolduruyoruz. Toprağımızın gevşek bünyeli olmasına dikkat edelim. Marketlerde satılan bitki topraklarını kullanabilirsiniz. Böylece daha kolay bir çimlenme ortamı yaratmış oluruz. Evet, suda beklettiğimiz tohumlarımızı saksımıza aralıklı bir şekilde yerleştirelim. Tohumlarımız çok küçük olduğundan çok fazla derine gömmememiz gerekiyor. Yerleştirdiğimiz tohumlarımızı toprağın altında dört beş milimetre, yani sadece yarım santimetre girecek şekilde hafifçe bastıralım. Üzerlerine toprakla güzelce kapatalım. Tohumlarımızı kapattıktan sonra toprağı nemlendirecek şekilde bir miktar suluyoruz. Evet, ondan sonra saksımızı ılıman bir yerde bekletelim. Balkona veya soğuk bir ortama koymayalım. Soğukta çimlenme çok zor olur. Çimlenen tohumlarımızı görmeye başladığımızda güneş gören bir yerde muhafaza edelim ve nemli kalacak şekilde sürekli sulayalım. Kendi ellerinizle ekmiş olduğunuz tohumlarınızdan çıkan fidanları inşallah sonbaharda toprakla buluşturabilirsiniz.